Selamünaleyküm, hayırlı cumalar. Aleyküm selam. Sayın hocam, çarşamba günü bir abimi ziyaret ettim. 90'lı yıllarda aylık İttihad-ı İslam dergisinin yazı işleri müdürlüğünü yapıyordu. Hüseyin Demirel rahmetlinin çıkarmış olduğu. 96'da Bediüzzaman ve Mehdiyet 335 sayfa kitap yayınladılar. Harika. Ama son duyduğuma gördüğüme inanamadım. Ahmet Feyzi Kul abimiz bir kitap çıkarmış. Üstadımın sevgisinden olacak Mehdiyet'le ilgili hadisleri tamamen Bediüzzaman Hazretlerine vermişler. Beni de iknaya çok uğraştı. Risaleler hemen elinin altında olmasına rağmen oradan bakalım dememe rağmen ikna edemedim. Bu abimiz 60 arbedesinde ordudan atılan ilk astsubaylardan Hilmi Çelik. 96'da Bediüzzaman ve Mehdiyet kitabını yazan Hüseyin Demirel, aynı kaderi paylaştıkları Ali Demirel abimin oğlu Muhsin Demirel, Hattat Devlet Planlama Aileden Sorumlu Daire Başkanlığından emekli Hilmi abimin damadı. Dua kitabı yazmış, Kur'an neşretmiş. Sohbet evleri var, sürekli aktifler. Hata yanlış çok büyük şaşırdım kaldım. Hikmeti ne olabilir hocam? Cümleten hayırlı geceler, cumalar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Esselamun aleyküm. Aleyküm selam.
Yani şimdi bir topluluk içerisinde insan yaşamak istiyorsa bazen yani inanmadığı şeylere de inanıyormuş gibi bir yaklaşım içinde olabiliyor.
Evet.
Veyahut onlar mesela diyorlar Mehdi konusuna hiç yaklaşmayacaksın diyorlar. Yaklaşmıyorlar. Yani diyor ki ağabeyler böyle düşünüyor. Zaten ağabey olamaz ki o. Yani ağabey olması için Bediüzzaman Mehdi'nin zaten kabul etmesi gerekir.
Evet hocam inşallah.
Mehdilikle ilgili Bediüzzaman'ın açık izahlarını görmezlikten gelmesi gerekir. Ve sordurtmaması, konuşmaması, soranları da uzak tutması gerekir ki abiliğini devam ettirsin.
Evet.
Ama hepsi için demiyorum. Çok az belirli bir kısmı için söylüyorum. Bunun çözümü mesela bak kardeşimiz güzel. Onun mesela böyle uyanık, zeki, akıllı, samimi, doğruyu araştıran insanlar kardeşlerimiz olduğu müddetçe doğru söylemeyerek insanları yanlış mecralara çekmek isteyen insanların gücü ve cesareti kırılacaktır. Ve gittikçe bu dalga dalga yayılacaktır. Çünkü insanların hepsi samimiyetsiz olmaz. Bir kısmı samimiyetsiz oluyor.
Evet.
Çoğu samimidir insanların.
Evet hocam.
Samimi olan insanlar bu konu üstüne gittikçe nasıl gidecek biliyor musunuz? Sadece Risale-i Nur'dan ilgili kısmı okuyacak. Abi bunu bana açıkla diyecek, o kadar. Sakın ha sakın okuma, konuşma diyorsa gider bir başkasına sorar. Abi bunu bana açıkla diyecek. Bundan baş edemezler. Kapatılacak bir konu değil.
İnşallah hocam.
Yani bu konunun vakti geldi. Mehdi'nin varlığını açıkça söyleyecekler.
İnşallah hocam.
İzah edecekler.
Bu kervan böyle gider, bu devran böyle döner zannediyorlardı.
Evet.
Böyle değil.
İnşallah.
Bakın Risale-i Nur'un gerçek sahibi Mehdi'dir.
Evet hocam inşallah.
Bediüzzaman kendisi söylüyor. Demek ki Nur talebelerin bir kısmı bunu örtbas edecekler. Bir kısmı anlamazlıktan gelecekler. Bir kısmı pasifize etmeye kalkacaklar. Ama Mehdi de ortaya çıkıp Risale-i Nur'un gerçeklerini insanların, değil mi, önüne serecek.
İnşallah hocam.
Biz de Mehdi öncüsü olduğumuz için, Mehdi ortam hazırladığımız için ben de sen de ve diğer kardeşlerimiz de bu konuda var gücümüzle gayret etmekle mükellefiz.
Evelallah. Maşallah hocam.